Merhabalar, hoş geldin. Pekiştirme 10 testi ile birlikteyiz. Hazırsan soru 1'e bakalım. İfadesinin eşitini istiyor. Burada yapmamız gereken şey şudur bak. Biraz düzenleme yapmak sadece. Onun dışında sadece bildiğimiz bilgileri yazacağız. Sin, öncelikle sin x eksi pi bölü 2 ile başlayalım. Şöyle eksi parantezini alırsam bunu nasıl yazarım? Eksi x, eksi kere eksi amaç artı olsun. Eksi yazarsam eksi kere eksi, artı yazayım. Artı eksi kere artı eksi pi bölü 2. Bak buraya dikkat et. Sin eksisini dışarı atar. Yani ne oldu buradan? Eksi sin eksi x artı pi bölü 2. Pi bölü 2'den bir şey çıkardım birinci bölge. Birinci bölgede sin pozitiftir. Önünde eksi olduğu için artı kere eksi eksi oldu. Ve isim değişikliğine gitti. Cos x oldu. Getirip buraya ne yazıyorum? Eksi cos x yazıyorum. Eğer pi'nin tam kuvveti ise ve çiftse 0 yazılır. Yani esas ölçü 0'dır. Buraya ne yazıyorum o zaman? Cos x kaldı. Cos x. Çarptım ne geldi? Eksi cos x kare. Cos kare x bölü. 17 bölü 2. Esas ölçüsüne bakıyorum. 17 pi bölü 2'nin paydanın 2 katına böldüm. 4, 16. Çıkardım 1. 1 pi bölü payda. Yani pi bölü 2. Pi bölü 2'de cos isim değişikliğine gider değil mi? Pi bölü 2'ye bir şey eklersem ikinci bölge. İkinci bölgede cos negatiftir. Eksi. Eksi. Hatta buraya yazayım eksi. İsim değişikliğine gitti sin x. Eksi sin x oldu. Tamam. Yazdım bunu. Sin 7 pi. Eğer tekse pi'nin tam katı ve tekse ne diyoruz? Tekte esas ölçümüz pi'dir. Pi'den bir şey çıkardım ikinci bölge. İkinci bölgede sin pozitiftir ve isim değişikliğine gitmez, sin x olur. Eksi sin x çarpı sin x eksi sin kare x oldu. Sin kare x. Eksi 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 bölü eksi olur artı. Cos bölü sin kotanjanttır. Ve karesi alındığı için kotanjant kare, yani cos kare bölü sin kare olduğu için kotanjant kare dedim. Bu da doğru cevabımız B seçeneğinde olacak. Soru 2'ye baktığımızda pi ile 3 pi bölü 2 aralığında olacak x, yani 3. bölgede. 3. bölgede sin nedir? 3. bölgede sin negatiftir. Tanjant pozitiftir. Cos x, cos negatiftir. Sekant 1 bölü cos'tur değil mi? 1 bölü cos da negatiftir. Şimdi bana kotanjant x eşittir pi bölü 3'ü vermiş. Kök 3 bölü 3'ü vermiş. Burada hemen bir dik üçgen çizelim bak. Şöyle bir dik üçgen çizdim. X'i yazalım. 90 derece. Kotanjant komşu bölü karşı, yani kök 3 3 dedim. Buradan Pisagor'u uyguladığımda 2 kök 3 yani 12 2 kök 3 olarak hipotenüs bulunur. Şimdi getirip değerleri yerine yazalım. Sin x karşı bölü hipotenüs. 3 bölü 2 kök 3. Ama işaretim bak burada dikkat et eksi. Çarpı. Tanjant x karşı bölü komşu. 3 bölü kök 3. 3 bölü kök 3. Bölü. Kosekant, cos x. Komşu bölü hipotenüs. Cos x. Komşu bölü hipotenüs. Kök 3 bölü 2 kök 3. İşaretim eksi. Bak dikkat et eksi. Yine işaretim eksi. Sekant. Sekant neye eşittir? 1 bölü cos'a eşittir. Peki 1 bölü cos'u bakalım. Cos nedir? Komşu bölü hipotenüs. Yani 1 bölü kök 3 bölü 2 kök 3. Kök 3'ler gitti. Ters çevirip çarptım 2. Buradan 2 geldi. Şimdi şuraya dikkat et. Şöyle kök 3'ler gitti. Buradan da kök 3 çarpı kök 3 3. Kök 3 çarpı kök 3 3. Bir tane yukarıdaki 3 ile sadeleştirdim. Buradan ne geldi? Eksi 3 bölü 2. Eksi 3 bölü 2 bölü. Burayı sadeleştirmiştim. 1 kaldı. 2 kere 2 4. 1 ekledim 5. Her ikisinin önünde de eksi var. Eksi 5 bölü payda yani 2. Eksi bölü eksi olur artı. İkiler sadeleşir. 3 bölü 5 kalır. Bu da hangi seçenekte? D seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru 3'e bakalım. A, B, C'yi vermiş. Hepsi sin türünden küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bakıyorum hepsi aynı bölgede. Aynı bölgede olduğu için sıralama yapmam hiç zor olmayacak. Şöyle şöyle. Öncelikle sin 130. Sin 130 yani 130 derecelik açıyı açtığımda şurada. Sonra 140, sonra 170. Bak dikkat et. A, B ve C. Sin eksenine göre bakıyorum hemen sin şurası değil mi? Y ekseni. Bu C'dir. B ve A. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış. C küçük, B küçük, A. C, B, A. Bak bakalım hangi seçenekte? C, B, A, B seçeneği doğru cevabımız olacak. Devam edelim. Soru 4'e bakalım. Tanjant 13 eşittir K olduğuna göre bize bir ifade vermiş. K türünden eşitini istiyor. Bak burada öncelikle hepsini şu 13'e bir açıyı 13 yapmaya çalışalım. Sin 193'ü nasıl yazarım? 180 artı 13 çarpı cos 167. Cos 180 eksi 13 şeklinde yazılabilir. Bölü tanjant 103. Tanjant 90 artı 13 şeklinde yazılabilir. Evet. Sin 193, 193 3. bölge. 3. bölgede sin negatiftir, eksi. 180'e bir şey eklersen isim değişmez. Sin 13 oldu. Çarpı Cos 167 ikinci bölge. İkinci bölgede cos negatiftir. Eksi cos 13 oldu. Bölü 90'a bir şey eklersem isim değişir. İsim değişir ve ikinci bölgede yani 103'te ikinci bölgede tanjant negatiftir. Eksi kotanjant 13 oldu. Şimdi üçgenimi çiziyorum. Bak buraya dikkat et. Şöyle bir üçgenimi çizdim. 13 derecelik bir açım var. 13 derecelik bir açımız var. 90 derece dedik. Tanjant 13. Karşı bölü komşu. Buradan Pisagor'u uyguladığımda 1 artı k kare gelir burası. Şimdi eksi kere şöyle yapalım. Eksi bölü eksi ya da şuradan bak eksi bölü eksi artı oldu. Artı kere bak. Artı kere eksi sonucumuz eksi olacak. Sin 13. Hemen sin 13'e bakıyorum. Karşı bölü hipotenüs. Yani k bölü k bölü 1 artı k kare bölü çarpı diyorum hatta cos 13. Şu eksiyi direkt başa aldım. Cos 13. Komşu bölü hipotenüs. 1 bölü 1 artı k kare. 1 artı k kare. 1 artı k kare. Ama karekök içinde. Ama karekök içinde. Bölü. Kotanjant 13. Komşu bölü karşı 1 bölü k. Tamam. K kere 1 k eksi k bölü 1 artı k kare çarpı 1 artı k kare 1 artı k kare oldu. Bölü 1 bölü k. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirip çarptığımda eksi k kare bölü 1 artı k kare. Bu da hangi seçenekte? B seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Soru 5'e bakalım. Bir ABC üçgeninin iç açıları ABC olmak üzere cos kare A bölü 2. Bak şöyle düşün. ABC açısının iç açıları 180 derecedir. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180. Tamam. Cos kare A bölü 2 aynen yazıyorum. Cos kare A bölü 2 artı cos kare B artı C bölü 2. Bak buraya dikkat et. B artı C'yi yazdığımda A'yı karşıya attım. B artı C neye eşit oldu? 180 eksi A. Yani ben buraya artık ne yazıyorum? 180 eksi A yazıyorum. Şuraya 180 eksi A yazıyorum. Peki. Bak buraya dikkat et. Bir daha yazıyorum. Cos kare 180'i 2'ye böldüm 90. 90 eksi A bölü 2. A bölü 2. Bölü kotanjant B bölü 2. Kotanjant B bölü 2 çarpı A artı C. Buradan da A artı C'yi yalnız bırakıyoruz. A artı C yazdığımızda B'yi karşıya attık. 180 eksi B. Ben buraya ne yazıyorum? 180 eksi B. Kotanjant 182'ye böldüm 90. Eksi B bölü 2. B bölü 2. Buradan devam edelim. Cos kare A bölü 2. Cos kare A bölü 2. 90'dan bir şey çıkarırsam birinci bölge. Birinci bölgede cos pozitiftir. O zaman artı isim değişikliğine gider. Sin kare A bölü 2 oldu. Bölü. Kotanjant B bölü 2. Kotanjant B bölü 2 çarpı 90'dan bir şey çıkarırsam birinci bölge. Birinci bölgede kotanjant pozitif. İsim değişikliğine gider. Tanjant B bölü 2 olur.
Kos kare artı sin kare her zaman 1'dir. Bunu biliyorum. Tanjantla kotanjantın çarpımı da 1'dir. 1 bölü 1'den 1. Yani A seçeneği aradığımız cevap olacak. Soru 6'ya baktığımızda 19x eşittir pi bölü 2 olduğuna göre bize bir ifade vermiş, eşitini istiyor. Benim amacım bak, pay ile paydaya karış ama paya karış, paydaya karışma. Çünkü birbiri cinsinden yazmaya çalışacaksın. Konu kısmında da anlatmıştım bunu. Şöyle sekant 11x. Bak 11x. 11x. Hatta şöyle yazalım. Tamam yazalım. Sekant 11x'i şöyle yazalım. 19x eksi 8x. 19x eksi 8x. Bak dikkat et. 19x eksi 8x. Kaç oldu? 11x oldu. Evet, birebir elde ettim. Çarpı tanjant 13x. Bunu da şöyle yazıyorum. Tanjant 19x eksi 6x. Bak dikkat et. Bölü kotanjant 6x çarpı kosekant 8x. Ve 19x'e ne dedik? Pi bölü 2 dedik. Artık 19x gördüğüm yere pi bölü 2. 19x gördüğüm yere pi bölü 2 yazıyorum. Pi bölü 2. Sekant pi bölü 2 eksi 8x. Bak buraya dikkat et. Sekant neydi? 1 bölü cos'tu. İsim değişikliğine giderse 1 bölü sin olur. Değil mi? Yani 1 bölü sin kosekant olur. Kosekant 8x oldu. Sekant kosekanta dönüştü. Kosekanta dönüştü. Kosekant 8x oldu. Çarpı. Tanjant pi bölü 2'den 6x çıkardım birinci bölge. Birinci bölgede tanjant isim değişikliğine gider pi bölü 2'de. Kotanjant 6x oldu. Bölü. Kotanjant 6x çarpı kosekant 8x. Bak dikkat et. Kosekantlar sadeleşti. Kotanjantlar sadeleşti ve sonucumuz 1 geldi. Yani E seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru 7'de X, Y, Z'nin sıralamasını istiyor. Hepsini aynı cinsten yazalım. Koson 90'a tamamla, sin 80'e eşittir. Hepsi birinci bölgede olduğu için çok basit bir şekilde sıralama yapabilirim. Bak dikkat et. Önce sin 20. Sonra sin 70. Sonra sin 80. Şimdi hangisinin hangisi olduğunu yazalım. Sin 20 yani x. Şu x. Hemen şöyle şuraya gel. Sonra sin 70 yani z. Z'ye bakıyorum şurası. Sonra hangisi kaldı? Geriye y. Sin 80. Sin'de sıralama yaparken en alttaki daha küçüktür. X küçük, Z küçük, Y. Bakıyorum hangi seçenekte? A seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Devam edelim. Soru 8. Bu sefer 4 tane ifade vermiş. Yine sıralamasını istiyor. Birbiri cinsinden yazmaya çalışalım. Hepsini sin yapabilirsin, hepsini kos yapabilirsin. İstediğin şekilde yazabilirsin. Hepsini sin'e dönüştürelim.
Cos 75. Öncelikle cos 75 90'a tamamla. Sin 15'e eşittir. Tamam. Sin 170 180'e tamamla. İkinci bölgede zaten sin pozitif ya. 180'e tamamla. Sin 10 oldu. 110 180'e tamamla. Sin 70. Cos 140 180'e tamamla. Önce cos'tan gideyim. 180'e tamamla ya da şöyle yazarım. Cos 90 artı 50 şeklinde yazabilirim. Ve isim değişikliğine gider. 90'a ekleme yapılınca sin olur. Ve 142. bölgede cos negatif olduğu için eksi oldu. Eksi sin 50. Şimdi artık çok rahat bir şekilde sıralama yapabilirim. İlk etapta sin 50 ile başlayalım. Sin 50 yani hangisidir? D. D'yi yazdım. Sonra bak D'yi çizdim, tamam. Sonra sin 10 yani B. Hemen B'yi de sin 10 olarak şuraya yazdım. Sonra sin 15. Sin 15 derecelik açı. Açıyı biraz daha büyüttüm. Hatta bu kadar gitmemem lazımdı. Şöyle. Sin 15. Tamam, bu da A oldu. Son olarak C yazmamıştım. Sin 70. Sin 70 de şuralarda bir yerde. Onu da C olarak yazdım. Şimdi dikkat et, en alta D. Yani D küçüktür. Sonra B. Sonra A. Sonra C. Bakalım C büyüktür, A büyüktür, B büyüktür, D. Bak C büyüktür. Evet. Sonra A. Sonra B. Sonra D. Ben küçükten büyüğe doğru yazdım. Şıklarda büyükten küçüğe doğru. Bu şekilde cevabın C olduğunu söyleyebiliriz. Soru 9'a bakalım. 90 ile 180 arasında yani ikinci bölgede. İkinci bölgede bir kalsın bu. Şimdi böyle bir ifade vermiş. Kotanjant x istiyor. Ben sin x'e m desem bak. Sin kare ne olur? M kare olur. 3 tane m kare. 3 tane m kare artı 5 tane m eksi 2 eşittir 0. Çarpanlarını ayıralım. 3m'ye m, 2'ye 1, eksi artı. Kaç etti? 6. 6'dan 1 çıkardım 5. Ortadakini elde edebiliyorum. O zaman işlemim doğru. M artı 2 eşittir 0. M eşittir eksi 2. 3m, 3m eksi 1 eşittir 0. M eşittir 1 bölü 3. Sinüs ve kosinüs değerleri eksi 1 ile 1 arasında değerler alır. 2, eksi 2 olamaz. Bundan dolayı 1 bölü 2 aldım. Hemen dik üçgenimi çiziyorum bak. Bir dik üçgen çizdim. Şimdi yazıyorum. M yazalım buraya. Ya da x daha doğrusu. Çünkü m'ye ne dedik? Sin x dedik. Sin x eşittir 1 bölü 3. M'ye bir sin demiştik. Yani sin'e m demiştik. Sin x. Karşı bölü hipotenüs. Buraya ne geldi? 2 kök 2. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede kotanjant ne olur? Negatif olur. Negatif. Komşu bölü hipotenüs. Eksi 2 kök 2 bölü 1'den eksi 2 kök 2 olur. Yani E seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Devam edelim soru 10'a.
Bize yine bir ifade vermiş, değerini istiyor. Burada yapmamız gereken ifadeleri birbiri cinsinden yazmak. Yani nasıl yazabilirim? Sin 168 180 eksi 180 eksi 12 şeklinde yazabilirim değil mi? 180'den bir şey çıkardım. İkinci bölgede sin pozitif ve isim değişikliğine gitmez. Sin 12 olur. Sin 12 çarpı sin 12 çarpı. Eksi çarpı değil pardon eksi eksi. Cos 282. 282'yi de şöyle yazabilirim. 270 artı 12. 270 artı 12. 270'te isim değişikliğine gider. 282 dördüncü bölge. Dördüncü bölgede cos pozitiftir. Artı kere eksi eksi. Önünde eksi var. Sin'e dönüştü. Sin 12 bölü. Aşağıdaki ifadeyi yazmama gerek yok. Zaten sonuç 0 geldi. Pay 0 ise sonuç 0'dır. 10. sorumuzun cevabı da C seçeneği bulunur. 11'e bakalım. Tanjant 2pi bölü 5 eşittir A olduğuna göre kotanjant 22 pi bölü 5 çarpı tanjant 19 pi bölü 10 ifadesinin A türünden değeri. Öncelikle buranın esas ölçüsünü bulalım. 22 paydanın 2 katına böldüm. 2 defa var. 20 çıkardım 2. Esas ölçümüz neymiş? 2 pi bölü payda. Yani şöyle 2 pi bölü payda 2 pi bölü 5 olur. Peki devam edeyim. Buradan esas ölçü bulmaya çalışalım ama bulamayız. 19 bölü 20 diyemeyiz. Bekle. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. 19 pi bölü 10 2 pi bölü 5 cinsinden yazarsam nasıl yazarım? Şöyle 2 pi bölü 5'i çıkarayım bir. Şimdi anlarım. Burayı 2 ile çarp. 4 etti. 15 pi bölü 10 oldu. Buradan da 5'e böldüm 3 pi. 5'e böldüm 2. Yani ben bunu şöyle yazıyorum bak. Bu ifadeyi şöyle yazıyorum. Tanjant 2 pi bölü 5 2 pi bölü 5 artı 3 pi bölü 2 zaten bana 19 pi bölü 10'u verecektir. Peki. Bak dikkat et. Tanjant 2 pi bölü 5 a'ya eşitmiş. O zaman kotanjant 2 pi bölü 5 nedir? Tanjantla kotanjant birbirinin tersidir. Biri sin bölü kosken diğeri sin bölü kos. Biri sin bölü kosken diğeri kos bölü sin. Yani birbirinin tersi. O zaman tanjant a ise kotanjant ne olur? 1 bölü a olur. Yani ben buraya artık 1 bölü a yazıyorum. 1 bölü a. Çarpı, şimdi burayı da biraz düzenleyelim. Buraya ne gelecek? Tanjant 3 pi bölü 2'ye bir şey ekledim. Bak burayı kaçırma. 3 pi bölü 2'ye bir şey eklersem isim değişikliğine gider. Kotanjant olur. Kotanjant 2 pi bölü 5. 2 pi bölü 5. Peki 3 pi bölü 2'ye bir şey eklersem dördüncü bölge. Dördüncü bölgede tanjant negatif olduğu için eksi oldu. Şöyle eksi başa atayım. Eksi oldu.
Peki. Eksi 1 bölü A çarpı kotanjant 2 pi bölü 5. Tanjant 2 pi bölü 5 A ise kotanjant 1 bölü A olur. Yani buraya da artık 1 bölü A yazıyorum. Eşittir. Eksi 1 bölü A çarpı 1 bölü A eksi 1 bölü A kare olur. Bu da hangi seçenekte? B seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru 11'e bakalım. Şekildeki şezlongun sırt dayama kısmının 4 kademesi vardır. OD ile AE, OD ile AE birbirine dik, yani şurasıyla şurası birbirine diktir. 4 kademesinin arasındaki açılar birbirine eşit. Burası 90 derece ise 30, 30 ve 30'u parçalarım. 90'ı 30, 30, 30 şeklinde parçalarım. Cos COE, Cos COE, COE yani 30 artı 90. 90 artı 30. Artı sin EOB, EOB yani 90 artı 60. 90 artı 60. 90'a bir şey eklersem isim değişikliğine gider. Sin cos 120 ikinci bölgede negatiftir. Eksi sin 30'a dönüştü. Sin ikinci bölgede pozitiftir. Artı isim değişikliğine gider, 90 eklersem cos 60. Sin 30 neye eşittir? Eksi 1 bölü 2 artı. Cos 60 neye eşittir? Cos 60 da 1 bölü 2 eşittir ve topladım. 0 geldi. Yani aradığım cevap C seçeneği olacak. Soru 13'e bakalım. Sin 7 artı cos 83. Yani bir ifade vermiş, eşitini istiyor. Sin 7 artı cos 83. Cos 83'ü 90'a tamamlarsam ne olur? Sin 7 olur. Artı tanjant 97. Tanjant 97 bak böyle şöyle yazabilirim. 90 artı 7'den 97 ikinci bölgede tanjant negatiftir. İsim değişikliğine gider. Kotanjant 7 olur. Buraya artık ne yazıyorum? Eksi kotanjant 7. Tamam. Eksi kotanjant 173. 173'ü de 180 eksi 7 şeklinde yazabilirim. İkinci bölgede kotanjant negatiftir. Eksi oldu ve kotanjant 7'ye dönüştü. Burada bir eksi, burada da bir eksi var. Artı oldu. Kotanjant 7. Kotanjant 7'ler gitti. Pay kısmında 2 tane sin 7 kaldı. Tamam, bu kalsın cepte. 1 bölü sekant 187. Bu ne demek oluyor? 1 bölü sekant 187, 1 bölü kos 187 demek. Peki 187 düzenlersem 180 artı 7 şeklinde yazayım. 180 artı 7 kos 180 artı 7 şeklinde yazdım. Eksi, bak şu an yazdım paydadır ha. Yani şuradan hatta devam ettireyim. 1 bölü 180 artı 7 isim değişikliğine gitmez. Ama 187 3. bölgede cos negatif olduğu için eksi oldu. Ve cos 7 oldu. Cos 7. Tamam, şurayı hallettim. Devam edelim kosekant. 100 263. Kosekantı da şöyle yazıyorum. 1 bölü 1 bölü sin 263. Sin. Peki 263'ü nasıl yazabilirim? 270 eksi 7 şeklinde yazabilirim. 270 eksi 7. Eksi 1 bölü sin 263 dördüncü bölgede sin, pardon, üçüncü bölgede sin negatiftir. Eksi, önünde de eksi var, oldu artı. Artı sin oldu. Sin 270 kosa dönüşür. 270'te isim değişikliğine gider. Kos 7 oldu. Tamam. Eksi sin 277. Ben buraya ne yazayım? Şöyle bir şey yazalım. Sin 270 artı 7 şeklinde yazalım. 270'e bir şey eklersem isim değişikliğine gider. Dördüncü bölgede sin negatiftir. Önünde de eksi var. Artı olur. Artı olur. İsim değişikliğine gitti. Cos 7 oldu. Cos 7. Son olarak şuna bakalım. Bu da 360 cos 360 eksi 7 şeklinde yazılabilir ve artı cos 7 olur. Şimdi şuraya dikkat et. Böyle. Şuraya dikkat et. Bu ikisi birbirini götürür. Pay kısmında 2 tane sin 7 kaldı. Paydada ise 2 tane cos 7 kaldı. Cos 7. İkiler gider. Sin 7 bölü cos 7. Tanjant 7 olur. Bu da C seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.